Geliyoruz asıl bombaya. <laughs> Bilmiyorum sizde de oluyor mu ama mevsim geçişlerinde, stresli dönemlerde, özellikle P M S döneminde cildim bir tuhaf oluyor. Kızarıyor, kuruyor, pul pul dökülmeye başlıyor. Sonra birden sivilce atıyor falan. Yani sanki böyle cilt bariyerim benden yardım istiyor gibi geliyor. İşte tam olarak böyle dönemlerde kullandığım bazı ürünlerden bahsedeceğim. Reklam veya işbirliği yok. Kendi satın aldığım ve deneyimlerimden bahsedeceğim. Avene Cicalfate. Zaten bilenleriniz vardır. Akşam yatmadan önce yüzüme çok az bir miktarda uyguluyorum. Hani bu bebek poposu tabiri var ya, sabah uyandığımda cildim o şekilde oluyor. Çok da bereketli bir ürün. Ufak bir miktarı tüm yüzüme yetiyor. Krem ise La Roche-Posay Cicalfate B beş. Yağlı ciltler bununla çok iyi anlaşamayabilir. Ama şöyle zaten e, düzenli kullandığımız bir krem olmuyor. Yani o bahsettiğim dönemlerde ya da haftada bir kullanıldığında bence problem yaratmayacaktır. Yüzeme sizi bir yıldan belki de fazla bir süre götürecektir. Geliyoruz asıl bombaya. <laughs> Minik bir ecza kutusu yap. Hemen anlatıyorum. Madecassol. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Hametan, Bepanthol Baby. Bu da yağlı bir krem ama hepsini karıştıracağımız için bir kutuda. Bunların hepsini böyle minik bir kutuda karıştırıyorum. Cildimin kızardığı, tahriş olduğu, pul pul döküldüğü dönemlerde haftada bir, belki iki bu kremleri uyguladığımda bütün problemlerimden kurtuluyorum.
Beni takip etmeyi unutmayın. Tüm.